Teşvik Edici kanalından merhaba. Bugün Handy Photo. Bugün değil, Handy Photo'yu tıklayalım bakalım neymiş. İnceleyelim şunu. Aa, güzel bir görsellikle karşılaştık şu an. Bam bam ba ba ba. Şimdi kamera diyelim ya, boşver. Çekelim bir tane fotoğraf. Şimdi kamera çekelim. Pardon bir saniye. Tamam diyoruz. Evet. Ekranımız hala da siyah. Bu ne abi? Bir şeyler yapıyor. Aa, videoyu ne yaptık? Şeyini yaptı. Ee, şöyle görselimizi gösterelim. Evet, yüzde on beş, yüzde yirmi yedi, yüzde yüz, yüzde yetmiş altıya kadar yaptık. Ne? Sonra ne yapacağız bunu? Şu ne? Şu ele tıklıyor değil mi? Hatırladım şimdi. Dur bir dakika. Renk tonlarıyla oynayacağız mesela. Wow, görselliklere bak. Ses levelini mi arttırıyoruz? Anlamadım ki. Yani şu şekilde. Wow, bak ses parlaklığı arttırıyoruz. Güzel. Parlak olsun birazcık. Bu daha da aydınlattı. Daha da güzel. Yok, bu dandik. Ekranımızı elimizi sağ ve sol hareket ettirerek alıyormuş. Buraya altı bin K. Oo, daha da güzel görsellikler sağlıyor şu an. Mavi oldu. Hiçbir şarj cihazı ünlü oluyor şu an. Hop, dokuz bin. Hadi bu iyi diyelim. Tamam, şuraya tıklayalım. Bu neymiş? Şuna bakalım. Yok, gerek yok. Bu, bu ne işe yarıyormuş? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ki? Hop. He, bak mesela diğer tarafları karanlık yapıyor. Şurasını aydınlık yapıyor. Böyle çiziyor gibi. Değişik görsel efektler. Ha, tamam diyoruz, sonra otomatikmen uyguluyormuş. Güzel.
Şöyle şöyle tıklayalım yeniden hele. Başka burada neler var? Şunlar var. Kırmızı dokunuş mu diyor? Ne diyor orada? Şöyle yapalım mesela. Hop, evet, tahmin ettiğim gibi kırmızı renkle boyuyor. Şimdi uygulayacak onlara. Tın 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 tın. Videolarımı beş dakikadan fazla yapmayacağım çünkü akıllara sakat boyutlara ulaşıyor. Tamam diyelim ya. Bunu fazla beğenmedim. Şunu kapatalım. Şurayı açalım. Vay, bak bunlar dönebiliyor galiba. Dönmüyor. Bu tarafa doğru gidiyormuş. Filtre mi uygulayacakmışız? O neymiş? O ne ya? Dur bakalım. Vay, bu güzelmiş bak. Etrafı karanlık yapıyor. Şöyle. Bu ne ya? Ne yaptı bizim şeyi? Vay vay, böyle işte filtreler uyguluyormuşuz. Güzelmiş. Vay, şu güzel bak. Yine kim? Bak süper yaptı hacı bizim fotoğrafı. Çamurlu yaptı. Altın yaptı. Hmm, pap, pap, pap. Güzel güzel fotoğraf. Şu nasıl bir şeymiş? Wow. Demiyorum. Güzel güzel. Filtre yok diyor mesela. Yok, ben şu filtreyi yapmak istiyorum mesela diyorsun. Dın, dın, dın. Sepya uyguluyormuş bu da. Şu güzelmiş. Tamam, şunu yapalım. Polaroid diye bir şey. Tamam diyelim şöyle. Hop, uygulasın şöyle hızlı bir şekilde. İşlemci ne kadar hızlıysa o kadar hızlı çabuk uyguluyor tabii bu da orada. Şunu kapat diyelim. Kapan. Tamam. Yeniden yapalım. Movie mi ne? Gerek yok. Olmadı. Olmadı. Hop. Oho, bayağı güzel şeyler varmış. Bunlar neymiş? Tekrar yazım yazacağız şimdi, anlamadım. Wow. Direkt arka planı tahta yaptı. Veya cam sileceğin üzeri. Vay, güzel güzel. İnsan suratını şu şekilde değişik şekiller yapabilirsiniz burada. Uhu, güzelmiş. Hadi bunu tamam diyelim. Bunu hoşuma gitti diyelim. Tahtanın üzerine. Neymiş efekti verdi. Tamam, şunları kapatalım. Magic Scroll off. Bu şekilde hareket ediyormuşuz. Oh, beş dakikaya geçtik. Ee, bu şekilde böyle saçma sapan. Biraz uzun sürecek gibi duruyor.
Evet. kırk bir megabayt videomuz o kadar art artmamış. İyi. Devam edelim videomuza o zaman. Ne oldu şimdi ben anlamadım. Şunu kapatalım. Başka ne özelliklerimiz varmış? Böyle bu kadar galiba. Daha gitmiyor. Bak. Makine kasıntı mı yaptı? Yaptı ya. Dur bakalım. Hmm, bunlar ne böyle? Köşe mi ekliyorsun bunları da? Aynen. Çerçeve ekliyoruz. Dandik dandik şeyler ya. Bırak. Ha güzelmiş. Dın dın dın. Köşe falan istemiyorum. Yok, ben şu köşeyi yapacağım şunu. Tamam diyoruz. Uyguluyor şu an. Tın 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 tın. İyi, bunu hızlı hızlı uyguladı. Evet, bu kadar. Şimdi şuraya tıklayıp şuraya kayıt dosyası diyoruz. Galeriye kaydet işte. İlginç. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Teşvik Edici kanalından herkese iyi günler diliyorum. Tam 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 şu ha, şu şekildeyken bu şekle geldi. Bu hali daha iyi miydi ne? Şöyle bir çevirelim isterseniz. Lan iş. Vay. <laughs> Hala oynatabiliyoruz. Teşvik Edici kanalından güle güle.